Bugün benim için birazcık heyecanlı bir gün. Çünkü bugün perma yaptırmaya gidiyorum. Uzun zamandır sürekli böyle ikilemde kaldığım bir işlemdi. Yani yaptırsam mı yaptırmasam mı? 2 sene önce perma yaptırdım. 2 sene önce yaptırdığımda tabii ki ilk başta çok beğendim ama sonradan saçlarım çok yıprandığı için keşke yaptırmasaydım, ne yapacağım şu an saçıma falan. Sonra keratin bakımı yaptıktan sonra saçlarım biraz kendine geldi. Sonrasında böyle tekrar işte perma yaptırma perileri gelmeye başladı. Yaptırsam mı acaba, yaptırsam mı? Çünkü saçlarım inanılmaz derecede düz. Yani <laughs> saçıma hiçbir şekil veremiyorum. Atıyorum saçlarımı işte kıvırcık yaptım maşayla. Hemen yarım saat sonra o iniyor falan. Böyle bir düzlükte saçlarım. O yüzden ben heyecanlıyım. Sizi de götürmek istiyorum kuaföre. Nasıl olacak, nasıl bir şey çıkacak? Hep birlikte görelim istiyorum. Şimdi hazırlanıp evden çıkacağım. Bugün hava inanılmaz derecede yağmurlu. Böyle tam bir şey havası var. Evde kal, <laughs> dışarı çıkma, hiçbir şey yapma havası. Bu arada evet, uçum çıktı. Öyle bir şey de oldu. Olsun be <laughs> yani. Şimdi bakın saçlarım az önce yıkadım. Kurutmadım. Ve böyle. İstediğim şekli asla veremiyorum. Şu halini özleyeceğime %100 <laughs> eminim. Tekrar hani bundan 2-3 ay sonra konuştuğumuzda şu halini özleyeceğime %100 eminim. Ama yine de yapmak istiyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Vay.
<laughs> Aynen.
Köpük de ayrı güzel duruyor.
Böyle ne kadar bekleyecek?
Köpüklemene kadar. Sonra bir daha köpükleyeceğim.
Çok güzel gözüküyorum. Böyle bile.
Nasıl? He?
<laughs> Böyle bile çok güzel gözüküyorum.
Değil mi? <laughs> Bence de kesinlikle.
<laughs> Heyecanlıyız.
Keşke öncesi ve sonrası yapsaydık.
Nasıl?
Öncesi ve sonrası.
Ben çektim bir şeyler ya.
Evet ya.
Güzel duruyor.
<laughs> O kat verme olayı da çok iyi oldu.
Değil mi? Hı?
Kat verdiğimiz de çok iyi oldu.
Çok zaten onu vermek zorunda. Bundan sonrası sende.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Güle güle kullan. Bir hafta 10 gün sonra boyana gelirsin. O gün bir bakım yapacağım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Perma bakımı.
Tamam. Okey.
İyi mi ayrı?
Aynen. <laughs>
Bir de çok fazla esirmeyelim şu anda.
Efendim?
Çok fazla esirmeyelim şimdi bir de.
Tamam.
Taze ya şimdi.
Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim. Günaydın herkese. Bugün perma yaptırdıktan sonraki gün. Saçımı ilk kez kendim <laughs> yıkıyorum. Birazcık bakım serumu kullandım. Birazcık da köpük kullandım. Şu an kullanmam gereken malzemeler yanımda değil. Betül'deyim. Ama yani dün <laughs> kuaförden çıktıktan sonra biraz yağmura yakalanmış olabilirim. O yüzden bir şey çekmedim. Çünkü saçlarım birazcık kabardı. <laughs> Onu göstermek istemedim. Neyse bir duş alayım, ondan sonra göstereyim size sonraki günü vesaire diye düşündüm. Şimdi saçlarım ıslak. Biraz kurutmaya korkuyorum. Kuruttukça kabaracak biliyorum. Ama kurutmuş halinde göstereceğim tabii ki. Birazdan dışarı çıkacağız. Betül'le ofise geçeceğiz. O yüzden şimdi hazırlanırken bir kamerayı açayım dedim. Neredeyse hazırım. Uçum hala geçmedi. Bir rimel süreceğim. Betül'ün makyaj malzemelerini kullanıyorum. Telefona bakıp rimel sürmek. Ne? Çok da bir fark olmadı gibi. Bu arada yeni bir dudak ürünü söyledim. Dudağımı şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz hoşuma gitti. Bunu bir videoda anlatacağım. Güzel bir böyle favoriler, işte bu ay olanlar gibi böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Orada bahsedeceğim <laughs> dudak ürününden. İnanılmaz hoşuma gitti. Tam olarak böyle bir şey arıyordum. Asla aradığımı bulamamıştım. Bir de böyle iki tane ürünü mixleyip elde ettiğim bu tarz bir dudak formu daha var. Ondan da bahsedeceğim. <laughs> Konusu açılmışken bir de arkadaşlar saçımı yaptırdığıma göre acil tırnaklarımı yaptırmaya da gitmeliyim bence. Ama şu sıralar böyle çok koşuşturmadayım yani, işte duruşmalar vesaire.
O yüzden ona da bir zaman ayırıp yapacağım <laughs> diye düşünüyorum, bakalım. Perma yaptıralı 4 gün oldu bugün. Son birkaç gündür kendimi çok iyi hissetmiyordum. Sanırım ıslak saçla dışarı çıktım, böyle hafif bir hastalık belirtileri hissediyordum. O yüzden dedim ki kendimi birazcık daha toparlayayım. Daha iyi hissettiğim ve kameraya gülümseyebileceğim bir vakitte bu videoyu çekeyim. Perma yaptırdığım gün dışarıda inanılmaz bir yağmur vardı. <laughs> Ama yani çok fazla bir <laughs> yağmur vardı. Zaten saçlarımı da çok kurutmamıştık. Öyle biraz şeklinin nasıl olduğu da çok belli olmuyordu açıkçası. Zaten dışarı çıktığımda da sırılsıklam olduğum için saçlarım böyle bir garip oldu. <laughs> Şu anki gibi. Şu anda duştan çıktım da. Biçimsizdi yani. O yüzden o gün de çekmek istemedim. Ertesi gün de kuruttuktan sonra video çekemedim. Neyse, bugün size saçıma nasıl şekil verdiğimi göstereceğim ve saçımın nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Şimdi duştan çıktım. <laughs> Bunu 10. kez mi söyledim? Saçlarım ıslakken önce bir çok ufak bir tarayacağım. Sonrasında birazcık argan yağı kullanacağım. Bunu saçlarım düzken de çok kullanıyordum. Güzel bir ürün. Pantene'in yoğun onarıcı yağı. Bir de bu arada şey söylemeyi unuttum. Ben 2 sene önce de bunu söylemiştim. Video aralıklarını bu kadar açarsan <laughs> böyle olur Nihan. Neyse. 2 sene önce perma yaptırdığımda da aynı ürünü kullanıyordum. Bu Davines'in kıvırcık saçlar için şekillendirici kremi. Bu arada ürün vegan. O yüzden +1 diyebiliriz. İkincisi, kokusu çok rahatsız edici değil. Tekrar bir bakalım. Evet, kokusu hatta güzel bile denebilir yani, bilmiyorum. Hani biraz tabii ki bir serummuş gibi bir koku geliyor bir yandan ama rahatsız edici bir kokusu yok. Ve bence dalgaları iyi toparlıyor. Hani kıvırcıklığını iyi toparlıyor saçın ve birazcık da parlak gösteriyor. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Normal şartlarda perma yaptırdıktan sonra saçınızı kuruttuğunuzda saçlarınız birazcık kabarıyor ve tüleriyor. O yüzden vaktiniz varsa sabah alıp evde, ev sıcaksa, soğuksa sakın. Çünkü ben ıslak saçla birkaç gün dışarı çıkmış olabilirim. Biraz bekleyip saçın kendiliğinden şekillenmesini, kurumasını beklemek daha mantıklı aslında ama tabii ki böyle bir vaktimiz olmuyor. %99. <laughs> O yüzden saçımızı bir noktada kurutmamız gerekiyor. Kuruturken de şöyle, hayatım boyunca perma yaptırana kadar bu uçların, kurutma makinelerinin bu uçlarının ne işe yaradığını asla bilmiyordum. Bu vesileyle bunun nasıl kullanıldığını da öğrenmiş oldum. Aparatla kurutuyorsunuz saçlarınızı böyle. Şöyle koyup pıt pıt. Saçlarımı bir tarayayım. Öncelikle Bu argan yağını da kullanacağım. Şu hareket <laughs> yani aşağıdan yukarı doğru. Saç açıcı bir tarakla tarıyorum. Şu kadar bir şey aldım. Tekrar göstereyim. Tekrar saçlarımı aşağı doğru eğeceğim ve bunu birazcık yedireceğim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama saçlarımın rengi açıldı permadan dolayı yani. <laughs> Bence bir 2-3 ton rahat açılmıştır. Ben de tam perma yaptırmadan önce şey düşünüyordum. Acaba biraz saçlarımın rengini mi koyulaştırsam diye. Onun üstüne saçlarımın rengi birazcık daha açıldı. Açılınca böyle beğenenler oldu, beğenmiyorum diyen olmadı ama yani ben emin değilim bu konudan. Siz ne düşünüyorsunuz? Saçlarımın rengi çok mu açık sizce? Biraz koyulaştırsam mı? Biraz kendi rengime mi dönsem acaba falan. Ama bir yandan da bu renk sana çok yakışıyor diyen insanlar da var. Taner dahil olmak üzere yani kafam çok karışık bu konuda. Bakalım. İlerleyen günlerde göreceğiz. Sizin fikrinizi de merak ediyorum tabii ki. Şimdi saçlarımızı kurutacağız. Birazcık kurudu. Ama daha tam anlamıyla kurumadı. Bu işi yapmak biraz yorucu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yılmak yok. Normalde saçlarımı ortadan ikiye ayırıyorum. Çünkü kafamın şekli kalp gibi olduğu için. Şimdi böyle biraz daha böyle attığım <laughs> zaman çok dikkat çekmiyor. Yine farklı bir gündeyiz. Ve saçlarım <laughs> herhalde bir 10 saniye önce gördüğünüz halinden birazcık daha farklı. Çünkü şöyle bir aksaklık oldu ve size son halini göstermek istediğim için çekiyorum. Aslında hani böyle şeydim. Bir sonraki videoda zaten görecekler falan diye ama bir bütün olsun istedim video aslında. Şöyle ki ilk perma yaptırmaya gittiğim zaman böyle birkaç gün saçlarım hani duş aldıktan sonra şekilleniyordu. Sonra bir saat, 1,5 saat sonra falan düşüyordu yani. Hiçbir zaman bu kadar kıvırcık olmadı. Sonrasında sağ olsun tekrar Taner'le konuştuktan sonra bana tekrar bir randevu ayarladı. 2 hafta sonra tekrar gittim. O yüzden böyle videoyu çektim. 2 hafta sonra yayınlayabiliyorum. Hatta bugün yayına girecek video. Bugün yayını açmadan önce son halini göstermek istedim size. Bir de <laughs> her ne kadar sizin fikrinizi sormuş olsam da biraz öyle gelişti aslında. Saçlarımın rengini de koyulaştırdım. Beğendiniz mi bilmiyorum. Şu an şu hali tam permalı hali aslında. Daha kıvırcık, daha oturmuş hali. Permanın üstünden tekrar geçtik. Şu an daha iyi gözüküyordur diye düşünüyorum.
Onu göstermek istedim. Benim saçlarım çok düz ve uzun olduğu için sanırım ilkinde birazcık daha sorun yaşadım. Bilmiyorum tam olarak. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.